Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berk. Folden kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. LoL101'in yeni bölümüyle karşınızdayım ve bu bölümdeki konuğumuz Riven arkadaşlar. Kendisi bir dövüşçü karakter. Üst koridorda genellikle tercih ediliyor ama orta koridorda da oynandığını gördük. Bir dönemler ormanda oynandı ama çok kısa bir dönem oldu. Çok uzun süreli bir oynanış dönemi olmadı. Bilginiz olsun. Şu an oynayacak olursanız kesinlikle ama kesinlikle üst koridorda oynamanızda fayda var karakterimize. Çünkü maksimum verimi üst koridorda alabiliyorsunuz. Yetenek seti bekleme süresini azalttıkça gerçekten çok etkili olan bir karakter. Neden bekleme sürenizi azaltmanız gerekiyor? Pasifinizi güçlendirdiği için yetenekleriniz, ki bundan da biraz sonra bahsettiğimde neden bekleme süresinin karakter için önemli olduğunu anlamış olacaksınız. Karakterin ürünlerinden bahsetmem gerekirse kesinlikle ama kesinlikle yenilmez ürünüyle birlikte oynamanızda fayda var dostlarım. Farklı alternatif, farklı bir ürün önermiyorum. Dediğim gibi en ideali yenilmez. Çünkü uzun süreli dövüşler isteyen bir karakter ve uzun süreli dövüşlerden etki alan bir karakter. Şiddetle yenilmezi tavsiye ediyorum. Öte yandan yetenek setinden bahsedecek olursak karakterimizin pasifi arkadaşlar. Siz bir yetenek kullandığınızda pasifiniz yük kazanıyor arkadaşlar. En fazla 3 yüke çıkıyorsunuz. Ardından oto atak yaptıkça siz bu yükü tüketiyorsunuz. Hani 3 yük biriktirdiğiniz atıyorum. O 3 yükün 3'ünü de birden tüketmiyor bu arada. Sırayla tüketiyor. Her yükte rakibe ilave fiziksel hasar vermenizi sağlıyor. Bu yüzden yeteneklerinizin bekleme süresini azaltmanız sizin pasifinizi daha da sık tetikleyebilmenizi sağlıyor. Bakın Q'mu kullandım. Gördüğünüz gibi pasifimiz bir yük oldu. Rakibime vurdum. Direkt yükünü tüketmiş oldu. Q'mu kullandım. Bir kere daha kullandım. 2, 3 yük oldu. Vurdum. Bakın gördüğünüz gibi belli miktarını harcadı ve sayısı 2'ye düşmüş oldu. Bu şekilde aslına bakarsanız tetikleniyor ve yeteneklerinizin bekleme süresi azaldığında siz daha sık pasifinizi kullanabiliyorsunuz. Tek yapmanız gereken şey şu. Yetenek, oto atak, yetenek, oto atak, yetenek, oto atak. Bunu sürekli yapıp pasifinizden faydalanmanız lazım. Eğer bunu pratikte hızlı yapamazsanız karakterden veriminiz büyük ölçüde düşmüş oluyor. Bilginiz olsun dostlarım. Öte yandan Q'dan bahsetmem gerekirse Q yeteneğiniz 3 aşamalı bir yetenek. Bir defa kullandım. Karakter ileriye doğru atıldı, vurdu. İkinciyi kullandım, tekrar ileriye doğru atıldı. Üçüncüyü kullandığımızda yukarı doğru zıplayıp yere vuruyor ve yere vurduğunda rakiplerini savuruyor. Savurduğunda da rakibinizi bir kitle kontrolüne sokmuş oluyorsunuz. Bu da Riven'ın maksimum potansiyeli almasını sağlamış oluyor. Bilginiz olsun. Öte yandan W'dan bahsetmemiz gerekirse bu alan içerisinde kalan tüm rakipleri sersemletmenizi sağlıyor. Bastık. Gördüğünüz gibi sersemledi. Bastık. İkisini birden sersemlettik. Bu şekilde alana etkili bir sersemletmeye sahip olması rakibi kitle kontrolüne sokabilmek adına çok çok etkili olmuş oluyor dostlarım. E yeteneğinden bahsedecek olursa o da bir atılma yeteneği. Atıldığınızda size kalkan veren bir yetenek, herhangi bir şekilde hasar veren bir yetenek değil. Kullandık. Bakın kalkan kazandı, ileri atıldı. Bu şekilde mesafe kapatabiliyorsunuz. Rakibinizi kovalayabiliyorsunuz. Koridora giderken Q'larınızı kullanıp yine E'nizi kullanıp çok hızlı bir şekilde koridora gidebilirsiniz. Çünkü karakterin mana ihtiyacı yok. Manası olmadığı için de çok hızlı bir şekilde mesafe kapatabiliyorsunuz. Birçok kombinasyonu var karakterin. Bu şekilde duvarların arkasına da atlayabiliyorsunuz. Doğru kullandığınız takdirde.
Hani bunu sadece pratikte birazcık alışmanız gerekiyor. Eğer yapabilirseniz gerçekten çok rahat etkileşim elde edebiliyorsunuz. Bakın mesela biraz önce atlayamadık duvardan. Yani o kadar tutarlı kullanmanız lazım ki karakterin verimini en üst seviyeye çıkartabilin. Ultiden bahsedecek olursak da ultimiz elimizdeki kılıcı güçlendiriyor. Oto ataklarımızın daha fazla hasar vermesini ve öte yandan oto ataklarımızın daha uzak menzilden yapılmasını sağlıyor. Bakın oto atak menzilimiz bu. R'ye bastık. Oto atak menzilimiz birazcık daha büyümüş oldu. Elimizdeki kılıç büyüdü. Rakibimize daha uzak mesafeden vurabiliyoruz. Öte yandan ultiyi kullandığımızda bakın huni şeklindeki bir alan açılıyor belli bir sürenin ardından. R'ye tekrar basarak bu huni şeklindeki alana 3 tane darbe yolluyoruz ve bunlar da rakibe hasar vermiş oluyor. O bitirici hasarı, kaçan rakibi öldürebilecek hasarı bu sayede çıkartabiliyorsunuz dostlarım. Bilginiz olsun. En işlevsel yanı da bu diyebilirim hatta. Bunu kullandığınızda Riven'dan daha da fazla potansiyel almış oluyorsunuz dostlarım. Yetenek seti basit fakat karakter zor olan bir karakter. Hatta zorluk bakımından karaktere şu an dostlarım 3 üzerinden 3 veriyorum. Gerçekten yetenek setini kullanması, bunu oyun içerisinde tutarlı bir şekilde kullanması zor bir karakter. Şu an metadaki durum bakımından da maalesef 3 üzerinden 1'lik bir karakter. Hiç yer edinemiyor. Her ne kadar buff almış olsa da sadece karakteri bilenler oynuyor. Öte yandan bilenler de şu an çok fazla verim almadığı için her matchup'ı alamıyorlar. Çünkü counter'ı çok fazla karakterimizin. Kimlere karşı güçlü, kimlere karşı güçsüz bundan bahsedeyim. Kayle, Yone, Shen, Nasus, Singed, Malphite ve Sion gibi picklere karşı karakterimizin kazanma oranı oldukça yüksek. Bu şampiyonlara karşı çok rahat bir şekilde Riven'ı tercih edebilirsiniz. Öte yandan Renekton, Kled, Illaoi, Tryn, Fiora, Quinn ve Sett gibi karakterlere karşı da maalesef kaybetme oranı çok yüksek. O yüzden bu şampiyonlara karşı tercih etmemenizde fayda var diyorum dostlarım. Şimdi sizleri ufaktan gameplay kısmına doğru yolcu ediyorum. Gameplay kısmında görüşmek üzere. Evet dostlarım, gameplay kısmıyla yeniden sizlerle birlikteyim. Hemen şöyle Doran Kılıcı başlangıcımı yapmak istiyorum. Burada Gnar matchup'ı var. Gnar matchup'ı birazcık tehlikeli bir matchup. Özellikle bizi koridor safhasında menzilinden dolayı rahat bir şekilde dürtebiliyor. Biliyorsunuz Gnar'ı kesmek de çok kolay olmuyor. Hatta bunun en büyük örneğini geçtiğimiz videolarda Gnar'a karşı Renekton oynarken görmüştük. Riven her ne kadar saldırı gücü yüksek bir karakter olsa da Gnar bu oyun bazında üzerine zırh eşyaları almaya başladığında onu kesebilmemiz pek de kolay olmuyor. O yüzden de ona karşı bir şekilde bir çözüm üretmem gerekiyor. Tank edecek eşyalarla bu çözümü üretebiliriz diye düşünüyorum. İşte karabalta falan alacağız bu build'imize mutlaka. Kaniçen'le birlikte oynamayı planlıyorum. Yani genel olarak yapacağımız build aslında buna benziyor. Bu build bizim oldukça işimizi görecektir. Güzel. Yeterince yardımcı olduk bu adama. Ben buradan uzuyorum. Hatta bir hitte tanklamış olduk aradan. Gnar da Doran kılıcı başlangıcı yapmış. Şöyle ben oyunumun sesini azıcık açayım. Size tabii sesi ne derece geliyor bilmiyorum. Ben genelde kısıkta kullanıyorum ama. Ah, onu alabilirim diye düşünüyordum.
Epeydir de Riven'ı oynamıyorduk. Ben hep böyle söylediğimde Riven'ın etkisini kat ve kat arttırıyormuş gibi hissediyorum. Böyle çok garip geliyor. Narne ile oynuyor bu arada. Aa, ölümcül tempo ile birlikte oynuyor adam. Çok enteresan. Hiç görmedim ölümcül tempolu Gnar. Bu karakteri bayağı kısıtlayacak bu arada. Bundan da faydalanacağız. Koridora itmesine izin vereceğim. <laughs> Burada koridor bizim üzerimize yıkılsın ki herhangi bir baskın durumunda başarı elde etme şansımız artsın. Burada E'mi kullansaymışım iyiymiş aslında. Rahat bir şekilde istediğimizi elde ediyormuş. Yani adamın en azından dürtülmesinden kurtulabiliyormuşuz. İstediğimiz bir şekilde istediğimizi elde edebiliyoruz ne? Arkadaki minyonlara sıkıntı olmasa bari. Aa, kamyon minyonu alamayacak sandım adam. Güzel. Yenilmezi burada patlatmayı başardık. Fena bir hasar bırakmadım. Bu arada normalde kostümsüz oynayacaktım. Değiştiremedim ya. Biliyorsunuz Client Bug of Legends seçtirmedi kostümü. Seçtirme yani kostüm değişikliğini seçtirmedi. O yüzden kostümlü bir şekilde oynuyorum. Sorun olmayacaktır diye düşünüyorum sizlere de. Güzel bir kostümü bu da Riven'ın. Sevdiğim hoş bir kostümü. Başlayacağım ama ha minyonlara. Azıcık azıcık canlarla canımızı sıkıyorlar. Biraz sonra adamla ufak bir takasa girebiliriz. Mininar formunda zaten. Takasa girmek için uygun. Q'sunu kullanırsa bir şeyler yapabiliriz. Minyonda kafa kafayız. Normalde bana karşı şu an böyle daha etkili olması lazım. Orada istediğim şekilde oynayamadım bu arada pozisyonu. Çok temiz ve garanti bir şekilde oynayabilirdik. Ayaküstü poklanmayalım da. Teleportumuz var zaten. Birazdan Meganar olacak. <coughs> Bu sıçrayı atmasaydık sanırım burada bayılırdık. Tahmin ettiğimden çok daha hızlı dönüştü. Havada yeteneği kullanması da ayrı bir dezavantaj yarattı. Şuradan bekleme süresini azalma kısmı alalım. Can barımızı arttıralım. Saldırı gücü miktarımız zaten oldukça fazla. Şöyle 500'lere... Tamam, şu an kullanabiliriz.
Kendi yolumu belirle.
Boşuna bekledi ki. Base'e gitmesi lazımdı bu adamın. Burada kalması ölümü demek o adamın.
Sıçramızın ve teleportumuzun olmaması bir sonraki savaşta Gnar'ın daha avantajlı olacağı bizim bir tık daha sıkıntı çekebileceğimiz anlamına geliyor. Onu unutmayalım. Ama tabii yine adam hata yapacak olursa cezalandırırız. Özellikle bekleme süresinin azalma kısmını aldım. Çünkü karakter ne kadar sık yetenek kullanırsa o kadar başarılı oluyor. Bundan bir şekilde güzel, artık ultimiz de var. Yarı canını götürüyoruz adamın. Adam Guinsoo'ya doğru gitmeye çalışıyor. Helal olsunlar. <laughs> Bayağı yürekli bir arkadaşmış. Şimdi pushlamaya çalış orayı. Biz de şurada bir erik bakalım. Güzel. Kaybettiğimiz can barını toparlayalım. Adam bir tane doldurulabilir iksir kullanmış. Şuraya da totemimizi atıp hayatımıza devam edelim. Meganar oldu. Büyük hata. Şu an bu arada birisi gelecek olursa keseriz. Sıçrasını da kullandırttık adamın. Dediğim gibi çok çok kırılganmış. Tank bir Gnar build ile oynamadığı için bunun sıkıntısını çok fazla çekiyor. Pyke'ın burada ne işi var? Garip. Adam da şifayla birlikte oynuyor. Bu adamın üzerinde tutuştur var. Değişik kafalar. Ona rağmen bizim bot lane skor vermiş onlara ama şu an iyi durumda gözüküyorlar. Bir K paramız oldu. Farm olarak oldukça iyi durumdayım. Ki dediğim gibi bekleme süresinde azalmaya bol bol yatırım yapacağım. Şimdi aklımızda Ionia çizmeleri var. Ki bekleme süremiz dediğim gibi olabildiğince kısalsın. Bu karakter için bekleme süresinde azalma her şey demek arkadaşlar. 35 yetenek hızına ulaşmayı başardık zaten. Keza ana ürün olarak da yenilmez oynuyorum. Şurada bir yüceliğimiz var. Bu bize yetenek hızı sağlıyor. Öte yandan ben saldırı gücü ürünleriyle girdim. Ama sizler buraya da bir yetenek gücü yetenek hızı ekleyebilirsiniz. Ama çok tavsiye etmiyorum. Dediğim gibi hasardan yana çok kısıtlı kalmış oluyor bu sefer karakter. Başlangıçta saldırı gücünüzü arttırmanız çok işinize yarayacaktır. Pyke aslında şu an hatalı oynadı ama biz onu cezalandırmak yerine adama skor verdik. Hoş değil. <laughs> İlk engage'de E'mi kullanabilirdim ya. Evet Üstünar'cığım. Keseriz birazdan. Minyonlar olacak şimdi. Can barımızı doldururuz.
Ah. Ah ah ah. Kötü oynadım burayı ya. Gerçekten çok iyi oynayabilirdim. Savaşayım dedim. İlk defa adamın üzerine agresif olmak istedim. Volibear'a baitlemiş adam bizi ya. Volibear'a baitleyebileceğini hiç düşünmedim bile. Arkasından çıkabileceğini. Bir ihtimal dedim. Belki olabilir dedim. Ama dedim adam totem atmaya gitmezdi bu sefer. Nasılsa jungle'ı burada adamın dedim. Ama şansımıza bakın ki işler öyle yürümedi. Adam ciddi ciddi bu sayede yürümüş. Neyse, sağlık olsun. Hemen lane'imize tekrar bir gidelim. Dedim belki kule altına oynarım ama canımız %50'nin altında olduğu için %50 altında oyun yapabilmem pek mümkün değildi. Belki full canlı olsaydık burada bir oyun yapabilirdik. Volibear'ı o dive'ını cezalandırmaya çalışabilirdik. Bu seviyelerde çünkü ultisi çok uzun süre kulenin o vurmamasına engel olmuyor. Birazcık daha süresi kısa. Bunlar baya baya saldırı hızını arttırmaya devam ediyor. Bu arada felaket derecede görüşsüz oynuyorum. Ki biraz önce de bunun en net örneğini görmüş olduk. Ha, bu totemi Gnar gelip buraya atmış. Nehre atmamış. Abi şimdi anlaşıldı her şey. O yüzden zaten bu baskın gerçekleşti. Adam şimdi kritik eşyası almış üzerine. Allah'ım ya Rabbim, neler oluyor abi bu oyunda. Gitme gitme. <laughs> Fortune buraya sıçrayla geldi yanlış görmediysem. Değişik kafalar yaşanıyor. Kesmeleri lazım onu. İyi bari. Adamlar haritada tur atıyorlar ya. Narda mininar oldu. Aslında o kadar kırılgan ki şunlar. Dehşet cezalandırmak istiyorum. Oynayabilirdim burayı ya. Yeteneğimin dönmesini bekledim sadece. Adam da devam etmedi. Güzel. Ultiyi şey yapmaya gerek bile kalmadı.
Hemen şuradan plate alıp uzarsam tadından yenmez. Birazcık risk almak gereken bir karakter Riven. Ben de onu çok beceremiyorum. Oradan çıkmam lazım. Teleport atacağım zaten. Pyke da buraya damlamış. Şu can barıyla burada durursam sıkıntı yani. Adamlar haritayı dolaşıyorlar. Çok fazla dolaşıyorlar. Gereksiz fazla dolaşıyorlar. Dive atacağım bana. Yok, denemedi. Güzel. Şu parçayı alalım. Bir can parçası daha çıkartabilseydim çok çok daha tatlı olacaktı. Güzel. İyi, buna ihtiyaç vardı. O arada şu eşyayı basabilseydim, yerini koyamadım tam o sırada fight çıkınca. Onu bassaydık her şey daha tatlı olurdu. Yani skorlar bende kalırdı anlamında söylüyorum.
Ellerim kanlı.
Bunların teleportu yok.
Nereye ilerliyor?
Adam ciddi ciddi Guinsoo build'i yaptı ya. Şaka gibi ya. Yani Nara Guinsoo build kalmadı. Ha, bir ara çok yapılıyordu. Eskiden böyle saldırı hızı build ile falan rahat bir şekilde oynayabiliyordunuz ama eskiden dediğim gibi. Şu an hiç verim alamazsınız. Resetlenelim. Bu adam bunu aldı rahat bir şekilde. Güzel. Alev ejderiyle taşlandırırsa bunu çok çok daha tatlı olur. Bizim kan içenimiz bitti. Ardından Karabalta'ya başlayacağız. Bu da Volibear rahat bir şekilde eritebilmek adına. Hem bunları hem Volibear'ı eritebilirim diye düşünüyordum Karabalta build ile. Ama hiç tahmin ettiğim gibi olmadı. Bu adam tank bir build kasmıyor. Guinsoo ile birlikte oynuyor. Saldırı hızı arttırmaya çalışıyor falan. Bir acayip. Ya ben ne yapıyorum? Bizim adamın ultisi yokmuş.
Ufukta nasıl bir mücadele var?
Sıçrama olsa rahatça adamın üzerine koşardık bu arada.
Uzun zamandır yollarda.
Başka yolu yok. Bıraksana.
Güzel. İyi. O da bayağı bir hasar vermiş oldu. Gnar'ın da aradan sıçrasını almış olduk. Tertemiz. Hemen bir resetlenme vakti bizim için. Buradan bir uzayalım. <coughs> Ardından diğer koridorlara rotasyon yapabiliriz diyeceğim ama bot lane falan openlandı. Adamların artık şansı kalmadı. Karabalta'ya doğru dediğim gibi ilerleyelim ama bekleme süresinde azalmaya daha büyük öncelik veriyorum. Yetenek hızımız artsın ki daha sık yetenek kullanıp savaşta daha başarılı olalım. Ki 60 yetenek hızı Riven için çok çok yetersiz diyebilirim. Daha da fazla yetenek hızına ulaşmamız gerekiyor. Bu eşyayı almamızın temel sebebi de gördüğünüz gibi tüm efsanevi eşyalara yetenek hızı sağlıyor. Bu sayede de daha fazla yetenek hızıyla birlikte diğer yeteneklerimiz daha çok kısaldığı için daha verimli bir potansiyel oluşmuş oluyoruz. <laughs> Devam edemeyeceğiz.
Ellerim kanlı.
Ne yapıyorsunuz çocuklar?
Sözüm bitiriyor.
Üzdü. Ben seni bırakmak istemiyorum. Yoğum almış adam üzerine bile. Hayır. Çok fazla yetenek geldi. Bir de tutuştur atmış bize terbiyesiz adam aradan. Tutuşturu, sıçrası ve ultisi yok. Şansıma bakın ki bu adam tüm siperlerini <laughs> saklıyormuş. Shutdown'unuz kime gitti? Gnar'a gitmiş. İyi. İyi. Bir de onu da kestiler. Güzel. Orada Volibear skorunu da alırdım bu arada. Karabaltam bitmiş olsaydı. Karabalta daha bitmediği için istediğim etkiyi daha gösteremedim. Şuradan bir uzun kılıç daha alayım. Karabalta bitince mükemmel oluyor karakter. Orta koridordan ilk kule de geliyor. Ardından bitkiyi de alabilirlerse çok tatlı olur ama devam etmeyecekler sanırım. Bir tek Jhin vuruyor. Yok, yine alamazlar.
Ruhumu kaybetmedim.
Ben üst koridora koşacağım. Bir aksiyon olacak olursa teleportumuzu orta koridora atarız. Teleportumu tekli koridorlar için saklamam daha iyi olacak. Bundan sonra çok da kolay kesemeyiz herhalde onları. Yani bizimle savaşmak istemeyeceği için. Yoksa keseriz. Hasarımız yeterli şu an. Canbarım 2K'ya ulaştı. O da benim için güzel. Ki Karabalta ile birlikte çok çok daha güzel canbarına ulaşıyoruz. Ardından Stera'da aldığımızı çok rahat ediyoruz. Ölümün dansına öncelik vermem. Stera alırım diye düşünüyorum bu oyun.
Kendi yolunu belirle.
Devam. İkinci olarak da E yeteneği geliştirerek devam ediyoruz.
Ufukta nasıl bir mücadele var?
Abi E'ye basabileyim ama ya. Şu E'ye basabileyim. <coughs> Gnar 1887 vurmuş. Tabi Guinsoo'su olduğu için daha hızlı bir şekilde pasifini patlattı. Benim başta cesur bir şekilde savaşmam lazımdı. Adam zaten mini Gnar'ken ve sıçrası yokken çok kolay bir hedef olacaktı bizim adımıza. Burada savaşmamak benim en büyük hatam oldu. Yani pozisyon varken savaşın. 70 yetenek hızına ulaştım. Bir yetenek hızı eşyası daha gelmiş oldu burada Caulfield'la birlikte. Aynı zamanda saldırı gücü de arttırdığı için yine çok başarılı bir eşya. Bizimkiler bu arada bot 2'ye yürüyorlar. Yani botun inhibitor kulesine yürüyorlar pardon. Bizimkiler buraya yürüyorken Volibear'ın top lane'e gelmesi ayrı bir komikti zaten de. Neyse dert değil, en azından kazanırlar burayı. Minyon bitmemiş olsaydı gelirdi.
Kılıç sağımcılık olması.
Ulti atmaz inşallah bizim adam. Tamam. Ejder geliyor aslında. Şunu alsak çok çok daha tatlı. Biliyorsunuz yetenek hızı bizim her şeyimiz. Burada kimse var mıydı?
Sorduğunuz organize cevap.
Şuna bir tane daha vursaydın da bari kırsaydık. <laughs> Tamam, bunu da itelim. Güzel. Ejderimiz de var artık. Top'u da itmeye devam edeceğim. Hatta şurada rakibimin Gromp'una da çökeyim. Dediğim gibi altın bizim her şeyimiz. Gold'unuz arttığı sürece oyun kazanabilme ihtimalinizi arttırıyorsunuz ki oyunu kazanmak istiyorsanız da mecbursunuz farm yapmaya. Birçok koridor için bu geçerli. Hatta destek rolünde bile kalan minyonları bir şekilde biçmeniz gerekiyor ki hem altın kazanın hem de takımın o split eksikliğini kapatın ama olayınız tamamıyla minyon kesmek olmasın. Bunu da unutmayın. Bizimkiler bot lane'de kalabalıklar. Gnar falan da bot lane'de, Volibear gözükmüyor. Bir tek ben şu aradan şu kuleyi alırım.
Artık
Volibear artık beni kolay lokma sanıyor ama sandığı gibi olmuyor işler.
Diğerlerinde gibi.
Gelen minyon dalgasıyla birlikte herhalde bu kulede gelir. Süper. Bunu da keserler. Harikasınız. 8 skor katkım var ama olayımız genellikle üst koridorda döndü. Bot lane zaten openlanmıştı. Adamlar baya baya koridoru domine etmeyi başarmışlardı. Tabi burada rakibin spelllerinin troll olması falan çok büyük avantaj sağladı. Son zamanlarda çok yapan görüyorum. ADC'lere tutuştur alan çok fazla insan var. <laughs> Bir kere rakibin hitbox'ına giremiyorsunuz. Rakibinin hitbox'ına giremediğiniz için tutuşturu verimli bir şekilde kullanamıyorsunuz. Verimli bir şekilde kullanamadığınız için de sonuç olarak geri düşüyorsunuz koridor aşamasında veya oyunun ilerleyen dakikalarında direkt bitiriyorsunuz kendinizi. Öldü. Arada bayılıyorduk. Güzel. Tertemiz. Güzeldi arkadaşlar. Üst koridorda Riven da bu şekildeydi. Umuyorum video hoşunuza gitmiştir. Ben elimden geldiğince sizlere Riven'ı anlatmaya, Riven'ı göstermeye çalıştım. Faydası olduysa ne mutlu bana. Ki diğer karakterlerde birçok kişinin faydalandığını gördüm. Umuyorum Riven'dan da faydalanmışsınızdır. Böyle çok aksiyonlu bir oyun olmasa da en azından yetenek setinin neler yapabildiğini sizler de oyun içerisinde gördünüz. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Devamını istiyorsanız like yorum atarak bunu bana belirtebilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.